Merhaba arkadaşlar, ben İskeletor. He-Man'in kız kardeşi ve annesiyle uzun bir tatildeydim. Şimdi tekrar sizlerleyim. Umarım iyisinizdir. Ülkemizin kanayan yarrası olan kargocular ve kargo firmalarını konu alacağız. İyi seyirler dilerim. Bu kargocular sizi sürekli takip ederler ama hiç çaktırmazlar. Örneğin korona şartlarından dolayı evdesinizdir ama temel insan ihtiyaçlarından birisi olan beslenme ihtiyacınızı karşılamak için sadece 3 dakikalığına bakkala mı gittiniz? Tam o anda gelip kapıya sinek kanat çırpması hızında 2-3 kere hızlı hızlı vurur ve hemen kaçarlar ve alıcı evde değil ibaresiyle karşılaşırsınız. Veya daha zor bir durum. Tam sıçacakken kargocu gelir ve kapıyı çalar. Siz götünüzde bok sallanarak kapıyı açmaya gidene kadar o çoktan farklı bir boyuta geçiş yapmıştır bile. Size kalan ise götünüzde sallanan bokun halıya düşmesi olur. Sürekli evde yokken gelirler. Çünkü onlar asosyal ve sosyopatlardır. İnsanları hiç sevmezler. Bu yüzden onları hiç göremezsiniz. Bunlar yine iyi olanlar. Siz bir de gelmeyen kargoları hesaba katın. AliExpress'ten yani Çin'den sahte bir kulaklık isteyin. Aynı anda Türk adını verirsem kötü olur kargosuyla bir kulaklık isteyin. Emin olun Çin'den gelen kargo gümrükte o kadar takılmasına rağmen daha çabuk gelecektir. Çünkü diğer adını verirsem kötü olur kargosu sizin paketi araca yüklemez. Şubenin önüne bırakır, sizin kargonuz kendi imkanlarıyla eve gelmeye çalışır. Lan bunlar beni delirtecek. Zile basmadan evde yoktur etiketi yapıştıranlardan tut yanlış eve götürenlere. Ulan ayda yılda bir sivit istedik, korona olmayalım diye dışarı çıkmayalım diye kargoyu başka eve götürmüşler. Aradım, dedim ki ulan yarra, neden kargoyu farklı birine kimlik sormadan veriyorsun? Ne bileyim abi diyor. Kargonun verildiği eve gittim. Kapıyı açan kadına sivit nerede dedim. Bana diyor ki kızım alıp kampa git. Ulan or neden bu kargo benim değil demiyorsun da bitli kızım benim sivitimi alıp giyiyor. Neyse zor bela geri verdik. Bu anıyı da anlatmasam olmazdı. Ayrıca kargocular siz onları beklerken piknik yaparlar ve kargo paketlerine sadomazo işkenceler yapmaya bayılırlar. Kargonuzun ellerini ayaklarını bağlayarak koltuk altlarını gıdıklarlar. Paketlerinizi eve gelince önce bir banyoya sokmanızı tavsiye ederim. Sana bir de utanmadan takip kodu veriyorlar. Koda bakıyorsun, sabah 8 ile akşam 8 arasında teslim edilecektir yazıyor. Ulan desene 2077'nin saat 8'i diye. Beni niye heyecanlandırıyorsun bugün eşyam gelecek diye. Kitap istersin gelmez, şubeye gel al der, gidersin dağıtımda der. Bu nasıl bir paradoks ben anlamadım. Milletin kargo firması çelik kasalı arabada kargo taşımacılığı yapar. Bizimkinin araca bak. Yok efendim paketimiz neden kayboldu, neden bulunamadı. Eve getirenler de var. Ama bunlar sana trip atarlar. Alın buyurun gibi laflar söylerler. Ürünü şikayet ederler. Siz ağır bir ürün istediyseniz biz bunlardan kaçıyoruz. Siz bunları istiyorsunuz der. Ulan or madem ağır firmana söyle o kargonun hizmetini yapmasın. Bana gelip yok onlar emekçi o kadar yere gidiyorlar diye savunanlar ya internetten hiç alışveriş yapmamıştırlar veya kargocudurlar. Bakın size bir söz söylemek isterim. Bu sözü hayat mottonuz yapın. Martin Luther King Reis bakın ne diyor. Eğer sizden sokakları süpürmeniz istenirse Michelangelo'nun resim yaptığı, Beethoven'ın beste yaptığı, Shakespeare'in şiir yazdığı gibi süpürün. O kadar güzel süpürülsün ki gökteki ve yerdeki herkes durup burada dünyanın en iyi çöpçüsü yaşıyormuş desin. Nefesim kesildi. Bu da hayat mottonuz olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beğenirseniz ileride 5-6 ay sonra bir video daha atarım.